Selam. Sayın Bölüm Başkanı hocamız ORCID numarası istedi. Ve de ORCID'in ne olduğunu açıkladı. Ben de araştırdım. Bilimsel makaleler yazacakmışız. Aman ne hoş, ne güzel. Daha yaşımız müsait canım. Hocalarımız çok umutlu bizden. Gençlerden çok umutlu. Ben de yazarım. Ne yazarsın derseniz 70'li yılları yazarım, feminizmi, sağ sol olaylarını yazarım, Kıbrıs Harekatı'nı yazarım, 80 ihtilalini yazarım, asılan üniversite talebelerini yazarım. Bunları yaşadım ben, yaşamış tarihim, yazarım tabii. Öğrendikçe moral buluyorum, daha çok şevke geliyorum, daha çok çalışmak istiyorum. Vefat ettiğimizde dahi daha öğrenecek çok şey var. Her gün dünya değişiyor. Dünya aynı da farklı farklı olaylar oluşuyor. Haydi bakalım, öpüyorum.
Dünyadaki Türkiye bu hafta Ermenistan'ı mercek altına alıyor. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Haluk Selvi ve Kafkas Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Elnur Hasan Mikail'in konuk olacağı Dünyadaki Türkiye, Pazar 13'te TRT Türk'te.